Merhabalar. Bu videomuzda burçların sağlık problemleri ve fiziksel özelliklerinden bahsedeceğiz. Değerli vaktinizin güzel geçtiğini düşünüyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Hazırsak başlayalım. Terazi burcu böbrekleri yönetir. Dengeli ve duygusal olan teraziler herhangi bir tartışma, kaza ve çeşitli olaylar karşısında ciddi rahatsızlıklara yakalanırlar. Fiziksel yapıları uzun boylu, ince vücutlu, düz kahverengi saçlı, yuvarlak yüzlü, beyaz tenli, koyu renkli gözlü olurlar. Teraziler yapılı ama güçlü kuvvetli olmayan kişilerdir. Sağlıklı görünüşlerine karşın çabuk hastalanırlar. Soğuk algınlığına ve bulaşıcı hastalıklara yatkın, tüm hastalıklara karşı dirençsizdirler. Romatizma ve sırt ağrısına neden olabilecek soğuk algınlıklarından kaçınmalı, kendilerini zorlamamalı ve bol bol dinlenmelidirler. Yeme içme konusunda özen göstermelerinde fayda vardır. Teraziler sessizce acı çekmez, ilgi beklerler. Hastalandıklarında herkesin haberi olmasını isterler. Hastanede yatıyorsa bütün arkadaşlarının ziyaret etmesine sevinirler. Kendilerine özen gösterilmezse sinirlenirler. Akrep burcu cinsel organları yönetir. Bu nedenle tüm burçlar içinde cinselliğe en düşkün insanlar akreplerdir. Bu isteklerini bastırmak zorunda kalırlarsa sinirlenirler. Fiziksel yapıları orta ya da daha uzun boylu, kalın ama düzgün bedenli, yuvarlak yüzlü, esmer solgun tenli, kalın boyunlu ve bazen çarpık bacaklı olurlar. Saçları koyu kahverengi, gür ve kıvırcıktır. Ayakları biçimsizdir. Akrepler hastalığa karşı savaşan bir ruh taşırlar. Hasta bile olsalar güçlü iradeleri ve enerjileri ile çalışmalarını sürdürürler. Hasta olduklarında olayı iş gibi ele alarak iyileşmeye çalışırlar. Alınabilecek en etkili ilacı almaktan çekinmezler. Hastalık konusunda sabırsızdırlar. Acıya dayanıklı iyi hastalardır. Akrep insanları sağlıklarının kendi ellerinde olduğuna ve hastalıkları beyin gücüyle uzaklaştırabileceklerine inanırlar. Akrepler fiziksel olarak hareketli kişilerdir. Zor ve cesaret istemeyen sporları sever, sporun hemen hemen bütün dallarında başarılı olurlar. Bedenlerinde zayıf gördükleri bir yan varsa, egzersizle güçlendirmeye çalışarak kendilerini geliştirirler. Fazla yerlerse sindirim sistemleri bozulabilir. Yay burcu karaciğer, uyluk ve dişleri yönetir. Hareketli olan yay insanları gerekli fiziksel ve zihinsel egzersizleri yapmazlarsa zor hareket ederler. Bu durum özellikle kadınlarda kalça ve uylukların fazla kilo almasına neden olur. Fiziksel yapıları oldukça uzun boylu, geniş alınlı, yakışıklı ve güzel olurlar. Saçları genellikle kahverengi, tenleri pembe beyazdır. Yay burcu insanlarının zayıf noktalarından biri sinir sistemleridir. Hem çabuk sinirlendikleri hem de sabırsız oldukları için açık hava eylemleri ve spor sırasında kazaya uğrayabilirler.
Güçlerini iyi kullanmaya ve dinlenmeye özen göstermezlerse hastalanabilirler. Yaylar genellikle romatizma ağrıları çekerler. Sinir bozukluğu nedeniyle oluşan hastalıklara yatkındırlar. Oysa kendilerini kolay toplarlar. Genel olarak çok yemezler. Biçimlerini korur, yaşlanıncaya dek formdan düşmez, şişmanlamazlar. Yaylar romatizmaya neden olabilecek koşullarla soğuk algınlığına korunmalı, enerjilerini dengeli kullanmaya çalışmalıdırlar. Oğlak burcu dişleri ve kemikleri yönettiğinden oğlaklar ortopedik sorunlar, diş hastalıklarından sıkıntı çekerler. Bunun yanında romatizma ağrıları da çekebilirler. Fiziksel yapıları kısa boy, ince yapılı, uzun ince yüz, uzun çene belirgin özelliklerdir. Saçlar genellikle siyahtır. Göğüs kafesleri dar, dizlerinin biçimsizliğinden ötürü yürüyüşleri çirkindir. Oğlaklar küçükken dirençsizdirler ama çocuk hastalıklarını atlattıktan sonra hastalıklara karşı oldukça dirençli bir hale gelirler. Ölçülü, disiplinli olduklarından fazla yemezler. Hastalanacaklarını anladıkları zaman kendilerine özen gösterirler. Hemen doktora ve ilaca başvurmazlar. Ağır bir hastalığa yakalandıklarında mantıklı, disiplinli davranışları ile doktorun öğütlerini aynen uygularlar. Acılara yakınmadan dayanır, acılarını karşılarındakilere belli etmek istemediklerinden sessizce acı çekerler. Dikkatli oldukları için kolay kolay kazaya uğramazlar. Biraz somurtkan olduklarından sinirsel gerginlikleri fiziksel rahatsızlıkmış gibi acı verebilir. Kova burcu dolaşım sistemini yönetir. Bu burç aynı zamanda topukları da yönettiği için bu bölgelere ait rahatsızlıklar yaşayabilirler. Fiziksel yapıları, orta boy, güçlü ve düzgün bir beden, açık sarı saçlar, koyu renk gözler. Özellikle kova kadınları çok güzeldir. Kovaların hemen hemen hiç sağlık sorunları olmaz çünkü aşırı davranışlarda bulunmazlar. Kova burcu baldırları, dişleri, sindirim sistemini, yüreği, boğazı ve lenf sistemiyle üreme organlarını yönetir. Hastalığın cinsini zihinsel yetenekleri yardımıyla iyi kavradıklarından hastalıklardan pek zarar görmezler. Açık hava sporlarına düşkündürler. Temiz hava onlara iyi gelir. Tenis, balık avlama ve kayak gibi tek başına yapabilecekleri sporlarda başarılı olurlar. İncitici sporlardan hoşlanmazlar. Kovalar genellikle yaşlanıncaya kadar kendilerine iyi bakarlar. Ancak çok azında fazla yemek yeme ve çok sigara içme görülebilir. Fakat bunu yemeğe düşkünlüklerinden değil, çevreye sinirlendiklerinden yaparlar. Balık burcu ayakları yönetir. Birazcık sıkan bir ayakkabı bile balıkları hasta edebilir. Uyuşturucu maddelere dayanıksızdırlar. Bu yüzden ilaçlara karşı hassastırlar. Fiziksel yapıları kısa boylu ya da orta boylu olurlar. Bedenleri tıknaz, kol ve bacakları kısadır. Soluk tenli, açık kahverengi saçlı, uykulu gibi bakarlar. Sağlıksız ve güçsüz bir yapıları vardır. Ayakları büyük ve biçimsizdir. Balıkların çift kişilikleri fiziksel yapılarında da değişikliklere neden olur.
Genellikle zayıf olmalarına karşın çevrelerine kolay uyduklarından gerginliklere dayanıklı olurlar. Balık burcu ayakları ve sinir sistemini yönetir. Balıklar ayaklarını üşütürlerse soğuk algınlığına yakalanırlar. Hastalandıklarında iyileşmek için kendilerine özen gösterirler. Balıkların kendilerine bakan yakın ve doktorlarına güven duymaları gerekir, yoksa çok huysuz olurlar. Dolduruşa geldiklerinden kendilerine neyin yararlı olduğunu karar vermezler. Bazı balıklar ilaç, uyuşturucu madde ve alkole düşkün olur, bu yüzden de her hastalığa yakalanabilirler. Orta yaşlardan sonra şişmanlama olasılığına karşın spor yapmalarını öğütleriz.